Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 10 Mart Pazartesi Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu haftanın açılış programı, bugün tek program var. Bursa'da 8 koşulu bir program. Bu aralar havalar iyi gözüküyor. Tabii bizim bu taraflarda, diğer tarafları fazla bilmiyorum. Çünkü diğer taraflar gerçekten soğuk ve kötü hava şartları oluyor ama çoğu yerde de havalar iyi gitmeye başladı. Tabii bu havaların iyi gitmesi büyük ihtimalle yakın zamanda yağmurları da getirecek gibi gözüküyor. Yağmurları seviyorum. Hatta öyle ince ince yağmur yağdığı zaman sokakta yürümeyi de severim yani. Hatta beremi çıkarırım, en azından doğayla <laughs> baş başa olmayı çağırırım. Arkadaşlar bugün için birkaç tane alternatif tek adayım çıktı. Aslında onları tek atabilirdim ama biraz daha sağlama gideyim dedim. Gerçi bazen sağlamlar çürük oluyor. Alternatif verdiklerim sağlam çıkıyor. Tamamen bu yarış içindeki taktiksel hareketlerden arkadaşlar. Çünkü her zaman söylüyorum, garanti diye bir şey yoktur. Hani bu işin bileni de kesinlikle yoktur. Hani bir yere kadar bilirsiniz, bir yerden sonra gerçekten bir şans faktörü muhakkak olması gerekiyor. Tabii canlı varlıklar olduğu için akşamın sancısı olur, gazı olur. Gaz deyip geçmeyin. Bazıları arkadaşlar gülüyormuş buna. Arkadaşlar atlarda eğer gaz sıkıntısı oldu mu inanın yarıştan çıkanları da gördüm ben. Yani o kadar etkili. Tabii bunun için de usta bir ekibin olması lazım. Bazen acemi ekipler oluyor işte, anlamıyorlar atın nesi var nesi yok. Hayvan da dili yok anlatmaya. İşte koşturtuyorlar. Bir bakıyorsun 150 puanla at hiç geçilmeyecek at, bir bakıyorsun 5. 6. olmuş. Gerçi öyle hiç geçilmeyecek atların ekipleri genelde sağlam olur da ama işte arada oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Biraz da at sayıları çoğaldıkça artık seyis sayısı artıyor. Tabii antrenör sayısı, çalıştıranlar. Ya arada biliyorsunuz pazara gittiğiniz zaman bir meyve aldığınız zaman aldığınız bütün ürünler sağlam çıkmıyor haliyle. <laughs> Alttan muhakkak bir şeyler veriyorlar altından. Bizim pazar geleneğimiz bu çünkü. Hemen bakarlar pazarcı. Biz de pazarcılık yaptık. Senelerce pazarcılık yaptık. Ben öyle bir pazarcılık yapmadım. Ama belki arada yapmış <laughs> olabilirim. <laughs> Günahları almayayım. Ama genelde böyle seçilen yerlerden doldurtuyorlar. İşte ne yapacaksınız? Hayatımızın kaderi bu. Sizler kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlığınıza dikkat edin. Bu salgın maalesef bitmiş değil. Tekrardan vallahi vuruyor. Biz de uğraşıyoruz artık. Bakalım ne olacak, ne edecek. Yarın inşallah görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.